Herkese merhabalar. 3. sınıflar için zaman ölçme konusundayız. Size bugün dönüşümleri göstereceğim. Yani birbirine çevirmeyi. İşte günü saate, saati güne, dakikayı saate, saniyeyi dakikaya gibi. Nasıl yapıyoruz? Çok kolay bir yöntemi var. Şimdi ilk yapmam gereken şey hangi işlemleri yapıyorum onu bulalım. Bir tanesinde çarpma yapıyorum. Bir de bölme yapıyorum. Bu ikisinden birini kullanacağım. Fakat ne zaman? Mesela şimdi diyelim ki bir günü saate dönüştüreceğim. Bir gün 24 saat. Zaten bunu biliyoruz. Bakın. Şimdi bakıyorum burada 1 yazıyor. 24 olmuş. Ne olmuş? Sayımız artmış. Eğer sayı artarsa çarpma kullanıyoruzdur. Çünkü çarpınca sayımız artar değil mi? Çarpma işleminde. O zaman burada çarpma işlemi kullanacağım. Peki tam tersini söyleseydi saatten güne geçiş yapsaydım. Bakın 24'tü saat. Saati güne çevirdim. 24'tü sayımız 1 oldu. Yani sayımız azaldı. Eğer sayımız azalırsa da bölme işlemini kullanacağız. Çünkü çarpınca sayı büyür, bölünce sayımız küçülür. Buna göre karar vereceğiz. Bir şeyin bir tanesini alarak, bu baz alarak düşüneceğiz bunu. Mesela bir gün 24 saat, birken 24 olmuş. Sayım artmış. O zaman 2 gün kaç saat? Bakın gene sayımız artacak. Ne yapacağım? 24 ile 2'yi çarpacağım demektir. Bu da 48 yapıyor. Aynı şekilde burada 24 ile 3'ü çarpacağım. 4 kere 3 12, elde var 1. 3 kere 2 6, 1 de elde 7. 72 saat. Peki 4 gün yine aynı şey. 24 ile 4'ü çarpacağım. 4 kere 4 16, elde var 1. 4 kere 2 8, 1 de elde 9, 96. Yine 24 ile 4'ü çarpacağım. Çünkü günden saate geçiş yapmak sayının artması demektir. Bu da çarpma işlemi demektir. 4 kere 4 16. Pardon, burası 5. 5 kere 4 20, elde var 2. 5 kere 2 10, 12. 120. Şimdi 24 ile 6'yı çarpalım. 6 kere 4 24, elde var 2. 6 kere 2 12, 14. 144 saat yapıyor. Diğerine bakalım. Bu sefer de saatten güne geçiş yapacağım. Hemen bakın arkadaşlar. Saatim 24 iken 1 olmuş. Yani bir şey söyleyeceğim. Günden saate, saatten güne geçiş yaparken her şeyin bir tanesini alın. Mesela bir gün kaç saat? İlk önce onu düşünün. Orada hangi işlem yapmanız gerektiğine karar verin. Bir gün 24 saatse saatten güne geçiş yapacaksam bu durumda bakın sayım azalıyor. Bölme işlemi yapacağım demektir. O zaman kaça böleceğim? Saatim 24 saat olduğu için hepsini 24'e böleceğim. 72'yi 72 saat kaç gün diye bakmam gerekiyor. Şimdi 48'i 24'e bölersem 2 olur. 72'yi 24'e bölelim.
Kaç kere var? 3 kere var. 3 kere 4 12, elde var 1. 3 kere 2 6, 1 de elde 7. 72. Bakalım. 3 gün. Bir sonrakine bakalım. 24 saat kaç gün? Bunu biliyoruz zaten. 1 gün yapıyor. 96 saat kaç gün? 4 gün yapıyor. Yukarıda da bulmuştuk bakın. 144 saat kaç gün yapıyor? 6 gün. 120 saat kaç gün yapıyor? 5 gün. Yukarıda çevirmiştik. Bir sonrakine bakalım. Dakikadan saate geçeceğiz. O zaman hemen şunu düşünüyoruz. <clears throat> Dakikadan saate. 1 dakika pardon. Dakikadan saate geçeceğim. 60 dakika 1 saat. Bakın 60 iken saatin 1'e dönüştü. Gördünüz mü? Yani sayım azaldı. O zaman burada bir bölme işlemi var diyeceğiz. 180'i 60'a böleceğim. Kaç olur? 118'in içinde 6 3 kere var. O zaman bu 3 saat. 120'yi 60'a böleceğim. 12'nin içinde 6 kaç kere var? 2 saat. 5 saat. 4 saat ve 6 saat olacak. Böldüğünüz zaman bu şekilde oluyor. Şimdi saniyeden dakikaya geçelim. Bakın 60 saniye 1 dakika. Geçiş yapıyorum. 60 saniyeyken 1 dakika oluyor. Ne olacak? Yine bölme işlemi var demektir. Azaldı çünkü sayım. Şimdi 180'i 60'a bölersem 3 dakika. 120'yi 60'a bölersem 2 dakika. 240'ı 60'a bölersem 4 dakika. 360'ı 60'a bölersem 6 dakika. 300 saniyeyi 60'a bölersem 5 dakika yapmış olacak. İşte bu kadar dönüşümler. Bir alttakini bir sonraki videoda göstereceğim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.